Hepinize merhaba ballarım, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars ikinciyi çekiyoruz. Evet, günün ikinci videosu, şok şok şok. Ama bu sefer yalnız olmayacağım. Hem üstelik çok fazla videoma çok iyi demişsiniz, bir daha çek falan demişsiniz. Ben de sizi kıramadım, bir daha çektim ama bu sefer Pink Dog ve Purple Dog'la. Bu arada Purple Dog kim diye soruyorsanız şey, Pink Dog'un küçük kardeşi. Merhaba deyin çocuklar.
Merhaba, ben Pink Dog. Ben de Mor Dog.
Mor Dog mu? Purple Dog da neyse <laughs> söyleyemiyorsun sanırım. <laughs> Neyse. Evet, gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz. Evet.
Arkadaşlar umarım sesimiz geliyordur. Gelmezse yorumlara yazın lütfen. Evet.
Tamam, muhtemelen geliyor çünkü ben geliyor diye ayarladım. Umarım da geliyordur.
Yazın yorumlara.
Evet. Evet.
Yorumlara lütfen mor, pembe bir de sarı kalp atmayı unutmayın.
Yazar. Evet. Challenge. Neyse. Tamam o zaman hadi biz hazırı verelim. Bir dakika dur ben karakter.
Tamam. Elmas
Bir dakika dur ben karakter seçeyim. Videoya B karakteriyle başlıyorum da ben.
Ben de.
Ee, ne seçeyim ne seçeyim ne seçeyim. Janet.
Ben Rico seçtim.
Ben Janet seçeceğim.
Evet. Çok güzel o karakter.
Evet. Ben çok seviyorum onu. Efektleri falan muhteşem. Muhteşem dedektif.
<laughs>
Dedektif olduğumu pek sanmıyorum ama.
Arkadaşlar artık başlıyoruz.
Neyse hadi başlıyoruz. Bu arada ele, bu arada Pink Dog'ların e, Pink Dog ve Purple Dog'un sesi telefon sesi gibi geliyor olabilir.
Eyvallah.
Onu ayarlayamıyoruz.
Telefondan konuşuyoruz çünkü arkadaşlar.
Evet, yan yana olamıyoruz. Ev, birbirimizin evine gelemiyoruz. Her neyse başladık.
Hadi bakalım.
Şu an iki saattir en az birine ateş etmeye çalışıyorum.
Elmasları kapalım. Arkadaşlar ortaya dalalım arkadaşlar. <laughs> Yok hayır hayır hayır. Oy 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 yavaş. Öldü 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 öldü. Uf.
Evet.
Ya çok güçlü, hiç ölmüyorlar.
Evet. Dünya Dünya savaşına girmişiz. Yanıyorum.
Ya ama ya.
Tamam Purple Dog, sakin ol.
Şimdi
Ya şu. Vallahi mumya gibi Otis'e gıcık oluyorum ya. Mumya mumya.
Ölüyorum. Tamam.
Hayır. Anne mermi gelme.
<laughs>
Uçuyor e. Bıdıdıdıdıdı. Bana vuramazsınız ko. He he he. Şimdi gel bakayım.
Hadi bakalım kazanmamız gerek. Hayır, onlar kazanacak. Dokuz. Evet.
Hadi yaparız gençler.
Ya yok. Onlar çok fazla şey yapıyorlar.
Sinir.
Sinir.
Sinir krizi.
Sinir krizi. Oh no, öldüm. Puh.
<laughs>
Alakdui. Havada öldüm ya.
Ya.
Açık katlı.
Kaybettik.
Evet, her neyse o zaman ben bir saniyeliğine videoyu durduruyorum. Hemen durduruyorum. Hemen hemen hemen. Evet tamam, birinci turumuzu yaptık Brawl Stars'ta. Şimdi ikinci turu yapacağız da bir karakter değiştirelim bence. Evet, şimdi az önce Brawl Stars'tan devam ediyoruz. Birinci turu yaptık. Evet, sürekli her şeyi tekrar ettiğimin farkındayım. Her neyse, şimdi karakterlerimizi seçtik biz. Az önce Janet'ı seçmiştim. Şimdi Frank'i seçtim.
Arkadaşlar biz e, bizi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yorumları Zeynep Ada okuyor.
Like, like, like atmazsanız ben bir daha yokum.
Bir dahaki like atmazsanız bir dahakine yokuz.
Evet tamam. Like atmazsanız Pink Dog ve Purple Dog ve Brawl Stars videoları gelmeyecek. Kaç like atın? Bir dört like atın. Tamam mı? Bir dört like atarsınız. Her neyse, takıma bir şey gelmiş, ona bakayım.
En fazla on like ya. on, on like atın hadi. on like.
Tamam, on like atabiliyorsanız atın.
Lütfen bastırın.
Ee, ya on like ya beş like ya da Brawl Stars ve Purple Dog ve Pink Dog yok. Her neyse. İkinci tur. Hazırım.
Ben de.
Hazır.
Şimdi başlayabiliriz. V S vesaire vesaire V S.
Hadi bakalım.
Yardır.
Yardırın.
Run. Dırırırırırı. Allah.
Oha, öldüm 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 öldüm.
Bir şey diyeceğim lütfen.
Bir
Bir şey diyeceğim. Şu an uyarı veriyorum. Lütfen benim şov ağzıma açtırmayın. Açarsak Jortingen oluruz çünkü.
Gördüğün yer gerçek.
Oldu, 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 oldu. Oldu.
Çimende birileri var ve ben buna çok sinir oldum.
Yani bir var çimende. Yani Zeynep Ada. <laughs>
Espriler espriler.
Ya bir beni öldürüyor.
Bir tane espri yapayım mı?
Şu an iki saattir oraya geçmeye çalışıyorum ama geçemiyorum.
Zeynep. Ya bu beni yürütmüyor ha.
Oh no.
Oh no. Oh no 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 no.
Bir şey söyleyeceğim.
Oh no. Oha.
Alsana ayarlarını sen. Sen güçlüsün.
Ay.
Gel gel şey yapalım. Gel.
Oo, öldüm.
Ama sekiz al sekiz al.
Pink Dog'a essela.
Oo.
İkinizi arada bir karıştırıyorum ve maç bitti, kaybettik.
Başka bir şey oynayalım. Elmas kapmacıda.
Ee, son savunma sekiz biti koruyoruz orada. Vallahi bütün karakterleri ezberledim.
Yok.
Kime diyorsunuz?
Şey yapalım.
Son savunma oynayalım.
Hmm, savaş topu oynayalım.
Ela sen seç, biz seçemiyoruz.
Ben Eda sen seç.
Pink Dog, Purple Dog. Ben Crow'u mu seçsem ya? Yok, Crow çabuk ölüyor.
Ne aldın?
B'yi seç. B'yi seç.
Sen bir.
Bir, bir ada ben oynayamıyorum ki. Em,
Bir şey olmaz, oynarsın.
hayır.
Arkadaşlar söyleyin deyin. Ee, söyleyin. Oynayabilirsin deyin. Oynayabilirsin deyin.
Evet.
Hayır.
Evet, hadi arkadaşlar gücünüzü gösterin.
Evet.
Hayır. Bonnie alacağım, tamam mı? Son savunma eleyici hazırım.
Hayır biraz güvenmeyiz.
Niye?
<laughs> O bir yol oynay oynayabilirsin.
Biliyor.
Ya oynayamayacağımı biliyorum.
Değil mi arkadaşlar? Söyleyin, yazın.
Ya öf, tamam.
Oynarsın, oynarsın.
Tamam oynayacağım ya. Oynayamazsam beni suçlamayın.
Heh. Tamam.
Hazırım.
B çok güçlü bir karakter.
Benim için işte güçlü değil. Hadi gücümüzü gösterelim. Dur ben ben sekiz bitin jetonlarını almaya gidiyorum.
Altınları toplayın.
Koş.
Tamam.
Ya bir gidin ya. Heh, jetonu aldım, birinci jetonu. İkinciyi de alıyorum.
Aa geldi.
Aldım. Bu jetonlar olmazsa sekiz bit de olmaz.
Aa, koyuyor zaten.
Ben jetonları alıyorum. Siz o, siz orada mücadele verin. Aa hayır, sekiz bit kapanıyor.
Hızlı al. Çok al, bunu da al.
Tamam alıyorum. Almaya gidiyorum. Tam yanımda. Al, alacağım alacağım alacağım.
Sekiz yüz sen orada dur.
Aldım.
Güzel.
Tamam. Ben jetonları alıyorum.
Jeton.
Sekiz bit buraya gel.
Allah kapanıyor, çabuk almam lazım. Ya tam yanımda boss çıktı ya. Şansıma bak.
Kapanacak, çabuk ol.
Ya kapanmasın bir.
Ben başı
Tamam jeton alacağım alacağım alacağım.
Kapandı.
Aldım.
Kapandı.
Aldım. Jetonu aldım. Ya şu boss beni bırakırsa bir.
<laughs>
Vallahi boss.
buraya koy.
Vallahi boss evcil hayvan gibi peşimden geliyor ya. Help me.
Galiba sana aşık.
sekiz bit kapandı. Jetonu almam lazım. Hemen yanımda bir jeton var. Onu almalıyım. Heh, aldım.
Aha büyük.
Ya sonraki jeton kalmadı.
Çocuk. Ölüyor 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 ölüyor
Jeton yok.
Hayır, hayır, sakın bak, sakın, sakın.
ölüyor.
Jeton yok.
Aa çabuk al, ölüyor ölüyor çocuk ölüyor.
Ya jeton yok.
Çocuk.
Jeton yok. Ben ne yapayım? Jeton yok. Jeton göstermiyor.
Ölüyor. Öldü. Öldü.
En azından iyi dayandık.
Hey,
Başka bir şey yapalım ya.
Yenilgi. Oh no. Hü hü hü.
Bak, yeni oyunda.
<laughs> Zeynep sen şimdi ben sunacağım, onu yapın. Onu da çok güzel oynarız.
Tamam.
Ee, şey mi? Savaş topu mu? Seçtim.
Arkadaşlar bana büyük kutu geldi.
Hareketler çıksın.
Çıkabilir. Çıkmadı mı?
Yok çıkmadı.
Çıkmadı.
Pu. <laughs> Ya durun, ben savaşçı düşünüyorum. O kadar çok savaşçım var ki. Stu alacağım, Stu. Bin yıllardır Stu'la oynamıyorum.
Ben de bu olacak.
Tamam.
Bir şey diyeceğim. Savaş topunca harita yaparsam sanırım adı Fenerbahçe olacak.
Hayır.
Neyse, hazır.
Hazır.
Ela iki saattir savaşçı seçemedin.
Hadi.
Böyle kalacak.
Ablam iki saatte e, şey.
Bu arada biz niye artık Ela, Eda falan demeye başladık? Üstümüzde yazıyor o yüzden.
Allah!
Allah Ece Osman.
Ay.
Öldüm. Ölmeyin.
Sakın. E, biriniz kaleci olsun.
Ben sen.
Biriniz kaleci olsun.
Ben. Ben.
Tamam. Gidin lan. He he. Al. Ya en gıcık olduğum şey. Kaçır, kaçır topu Eloş.
Oh! Çabuk alın.
Hadi. Heh, ölersin.
Hı.
Hadi ölersin.
Zeynep koş.
Koşuyorum ya, tamam.
Oyalıyorum, çabuk koş.
Hem sen ama kaleci ol. Sen daha güzel.
Oyaladığını sanmıyorum.
Daha çok öldüğünü sanıyorum.
Şu an öldüm. Eda sen oyala onları.
Öldüm.
Biri beni korusun, gidemiyorum.
Bayıldım.
Evet.
Aa, help me. Yardım edin.
<laughs> Zeynep kaç.
Özel kaçırmaya çalıştım.
Oha.
Ben elimden geleni yaptım. Sıra sizde.
Hayır hayır çabuk çabuk. Oh no. Oh no.
Ben kaleci olmaya gidiyorum ya.
Oh no. Oh no.
Benden kaleci olur.
Tam sen konuştun.
Zeynep geliyorlar Zeynep.
Tamam ya.
Ben aldım.
Görüyoruz, kör değiliz. Ya şu tik.
Yok.
Tik tak tik tak bum gibi gidiyor tik ya.
Atamam.
Hayır.
Hayır.
Tiki öldürüyorum.
Oh oh. Topu alın, topu alın.
Gitti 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 gitti.
Eda yazıcı kişi git topu al.
Tamam hocam.
Aldı zaten. Siz de koşun bakayım.
Koş Eda.
Bak bu oyunda da onlar kazanırsa ben burada
Max, Max var, Max var. Zeynep, Max var.
Max Max.
Maxi taksi.
Ben alacağım ben.
Ben aldım, koşuyorum.
Çabuk hızlı olun.
Tamam ya. Ya önümde şey var, kaybettik. Şu oyunda şu oyunda beraber oynarken bir kere bile kazandığımızı düşünmüyorum artık.
Hepimiz kaybettik.
Ne oynayacağız?
Em,
Gizem o.
Jan, em, Janet miydi neydi, onu alacağım.
Eda yapsana benim üstümü.
Dur bekleyin ben.
Şu an savaşçı düşünüyorum.
Evet yapsana.
Janet, Janet, Janet. Niye gizem modu diyorsunuz? Tamam, al gizem modu. Eda çabuk gizem modunu seç.
Benim görevim var gizem modunda.
Hadi.
Umarım kazanırız.
Bak bu turda da kazanmazsak ben burada istifa ediyorum.
Tamam. Kazanmazsak video biter.
Arkadaşlar gücü, arkadaşlar gücünüzü gösterin.
Bir, bir de des- destek verin bize, destek destek.
Getirin bize gücünüzü.
Evet. İlk defa bu kadar coşkulu bir video.
Albedo.
İlk defa bu kadar coşkulu bir video çekiyorum sanırım. Yanan top. Hayır. Yanan top.
Neden?
Yanan topta yanan topta şey oluyor. Yani yanan topta can topu alınca yanan topta canın azalıyor.
Aldım.
Hayır.
Evet.
Ben istifa ediyorum.
Tamam, istifa etme başarılı.
Bir şey çıkar.
Tamam, video biter demiştik. Video bitiyor. Video bitiyor ballarım. Sonraki günlerde görüşmek üzere.
Arkadaşlar.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bir dakika arkadaşlar. Ee, şey, bize gücünüzü gösterin. Bir tane daha video çekeceğiz. Gücünüzü gösterin. Lütfen.
Evet ve on ya da on veya beş on veya beş like atmayı unutmayın.
O videoyu kazanırım.
Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Öpüyoruz hepinizi. Bay bay.